Al. Gerrard'ın kafasını üfle.
Aa! Ulan ne kadar uzun zamandır aradım. The Telegraph Complete History of British Football. <laughs> one hundred fifty years of season by season action. Norman Barrett with Martin Smith.
Allah gelecek haftada böyle mutlu programlar yapmayı nasip etsin bize.
Biraz okuyalım. The rise of professionalism. Organized football began as an amateur sport, played purely for fun and for exercise, with no commercial role.
Allah otuz dakika okuyacağız kitabı ya.
The Football Association was founded by amateurs in eighteen... Aa bak, Mustafa Kemal Atatürk'ün doğumundan hemen sonraki ikinci en büyük olay. The Football Association was founded by amateurs in nineteen eighty-three and the F A Cup inaugurated in nineteen seventy-two was contested by all amateur clubs.
E, amatör olacak tabii yani.
The amateur era was dominated by sides such as the Wanderers, Old Etonians and Oxford
Sen amatöre armatür mü dedin az önce?
<laughs> Amatör.
uh, opposing the cup. In the early days, there was no thought of players being paid.
Tamam ulan yeter. Hayır.
Okusun abi söylüyorum. Akış yok zaten. Ee, <laughs>
Fişi okuyacağım. H and M Tekstil L T D Ş T İ. İstanbul Türkiye otuz dört bin yedi yüz yetmiş bir V D Beyoğlu dört yüz elli dört sıfır beş elli üç on üç Şube yirmi sekiz sıfır doksan sekiz Fiş altmış doksan dokuz Kasa üç saat on üç on. Çalışan dokuz.
Kapat şunu, bırak şunu.
Hediye makbuzu. Penye beyaz member kuponu hediye makbuzu. H and M'e member ol. Niye üye ol değil member ol abi?
o kalmıştır işte.
H and M'e member ol, yüzde on indirim kazan. Kampanyalar, fırsatlar ve member kuponlarını kaçırma. Bu member'a
Bunu da re- bunu da reklam zannedecekler.
İade değişim. Satış fişi ve orijinal fiyat etiketiyle otuz gün içinde kabul edilir. Ürün iade son günü sıfır altı sıfır altı iki bin yirmi üç. Altta da şey oluyor ya bu barkod.
E, barkod.
Bak oku, oku barkodu oku.
yirmi yirmi üç sıfır elli yedi sıfır sıfır dokuz sekiz sıfır sıfır otuz altı sıfır dokuz dokuz.
Başıma ağrı girdi şu anda benim.